It's all that I ever need to say. You are the best part of my day. You are the best part of my day. I know it sounds a little nuts, but you are the only one I ever want. So believe me when I speak, the only words that I ever need to say. You are the best part of my day. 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 You
3, 2, 1, motor!
Şaşar Veysel, bu ne haldir? Hakikat de hep hayaldir. Hayat filmi misaldir. İşler güçler hep sinema.
Kaçma lan! Gel buraya. Gel buraya. Senin ananı belleyeceğim.
İbrahim kendine gel. Ben de senin anneni demek istedin herhalde.
Amına. Lan! Ben sen miyim ulan? Ben sana küfür etmem. Benimki sadece dilimde. Ben senin annene ancak acırım. Niye? 9 ay seni karnında taşımış diye. Seni doğuracağına bir tabak bok sıçraymış. Daha çok saygı duyardım kendisine. Seni ben...
Aa, yeter ama bıktım sizden artık, yeter ya her gün aynı şey. Aa, yürü.
Onu koruma bana. Onu koruma bana. Bundan var ya bundan. Bundan tezek bile olmaz. Tezek olsa sobayı ısıtmaz. Isınsa insan ısınmaz. Isınan insan adam olmaz. Adam olsa göt olur. O götten de bir hayır gelmez. Tövbe tövbe. Hadi, hadi. Senin ben var ya.
Sadi! Akü bitti. Yavrum yardım et.
Lan! Şşt, lan! Niye koruyorsun sen Erol'u?
Erol mu? Hangi Erol? Profiterol mu? <laughs>
Büyük burç, numara yapma. Sen niye koruyorsun Erol'u?
Koruma falan yok. Nereden çıkardın onu ya? Şakacıyım, seviyor beni. Öyle bir şey yok. Bizde herkese eşit mesafe.
Lan! Niye koruyorsun sen Erol'u? Yok bir şey, yok bir şey. Sakin, sakin. Adile abla yok bir şey. Oynaşıyoruz.
Şimdi Sadi'nin Erol'u neden koruduğuna dair sebepler göreceğiz. Haydi hep birlikte, hep birlikte, hep birlikte.
Ne oldu Erol Bey yine ne oldu?
Altıma yaptım. Sadi'yi çağırın.
Sadi!
Niye ben ya? Ha? Kıdemimiz az diye mi? Ha? Olmaz böyle bir şey ya. Aa.
Ben mi ilgileneyim Sadi ya? Ben mi ilgileneyim?
Tamam tamam, kapat kapıyı. Koridorlar kapat. Sen var ya amca. 3 öğün kriptonit yiyorsun kesin. Bu ne ya? Dağ gibi adamım. Kokudan yıkılacağım.
<laughs> Getirdin mi ne var iyi?
He, getirdim getirdim.
O zaman gezerim.
Ezelim ezelim.
Hadi yine iyisin çakal.
İyiyim. Sen de iyisin ha. En az 2 sene daha yaşarsın sen.
Hemşire hanım bir gün bir şey olacak da bu buton çalışmayacak diye çok korkuyorum.
Olmaz öyle şey Erol Bey.
Ya olursa? Sesim de çıkmıyor. Nasıl ulaşırım ben sana? Aç karnına mı, tok karnına mı?
Bu benim numaram. Hızlı aramalara kaydet. Bir şey olursa çaldır beni. Ben hemen gelirim.
Hemen mi geliyorsun?
Hemen gelirim.
Aynı dertten ben de muzdaribim.
He, aldım bu numarayı he çakal. Sevgilisi var mıymış ha? Manita yavuklu.
Yok artık.
Amca bak, o şekilde bir ilişkimiz yok Erol abiyle. Lütfen.
Erol, Erol. Dur dinle, ben sana Erol'u önce bir anlatayım. Ne kadar pislik olduğunu bir gör, sonra karar ver.
Çok yoğun amca bugün. İşler güçler beni bekler, hadi.
Amcanın amına koyayım. Dinle lan. 35 sene önceydi. Nişanlımdan daha yeni ayrılmıştım. Geliyor, geliyor, geliyor. Eğil, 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 eğil.
Mum ışıklarını görmez değil mi?
Görmez, görmez, bir şey olmaz. Sayıyorum. 3, 2, 1. İyi ki doğdun Erol. İyi ki doğdun Erol. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Biz Heybeli'de her gece mehtaba çıkardık tık tık mehta. A. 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 Ama ne oluyor ya? Yanlış eve mi geldim yine ben?
Aa, doğum günün müydü? Neden haber vermedin canım?
Canım mı? Canın çıksın senin. Erol, kim bu kadın?
Sevim, hayırdır? Ne işin var senin bu saatte evde? Annen hastaydı. Hastanede kalacaktın. Hani gece refakatçiydin?
Sana sürpriz yapmak için de hayvan herif.
Canım, sağlıkla ilgili şaka olmaz. Allah korusun, dua yerine geçer, sağlık bu. Şakası yok.
Allah belanı vermesin senin.
Ulan Erol. Bravo lan Erol. Bravo lan Erol. Sonunda bana bunu da yaptın ya lan. Ulan o benim eski nişanlım.
İbrahim Bey yine her zamanki gibi körüğüyle gelmiş. Provokasyonlara aldırma Sevim.
Az önce Allah belanı vermesin dedim ya.
Evet.
Kararımı değiştirdim Erol.
Hayır.
Versin.
Peki.
Boyun posun devrilsin.
Sen nasıl istiyorsan öyle olsun yavrum. Yalnız şu mutlu anımızı böyle şeylerle bozmayalım. İlkokul hocamı da getirmişler. Saygılar hocam.
Saygılar canım.
Erol kim bu kadın?
E söyledi işte, eski nişanlısı Ayça.
Belleği zayıf çomar. Bir kere Ayça değil, Arzu.
Bu kadının senin yanında ne işi var Erol? Çıldırtma beni.
E iş arkadaşım Sevim.
Sen ne iş yapıyorsun yeğenim? Bizim niye böyle iş arkadaşlarımız yok ha?
Nazım amca vallahi doğru söylüyorum. Ana, kirvemi de getirmişler.
Hiç kirveyi falan karıştırma. Sen bir kere SSK'da morgda çalışıyorsun. Arzu ev ekonomisi öğretmeni. Senin nasıl iş arkadaşın olabiliyor? Nazmi amcanın sorusuna cevap ver. Süren başladı.
Kumarhane soyacağım. Çeşitli meslek erbaplarını bir araya topladım. Sana ne lan? Sana mı soracağım? Allah Allah. Yani şu sıcak ve samimi ortamı bir tek sen giriyorsun İbrahim. En mutlu günümde yani. Doğum günüm benim bugün.
Yahu sen karını aldatacaksın madem niye doğum gününde aldatıyorsun? Aldatıyorsun madem niye benim nişanlımı kullanarak aldatıyorsun?
Biz zaten nişanı bunun mızmızlıkları yüzünden attık.
Hiç.
Biz nişanımızı atalı daha bir ay bile olmadı. Benim kırkım çıkmadan sen niye böyle bir şey yapıyorsun yahu? Ben senin için böyle bir organizasyonu inşa etmişim sen. Babacığım çok özür diliyorum. Böyle bir hayasızlığa şahitlik ettiğin için özür dilerim.
Benim karım zaten bu orospu hiç ısınmamıştı.
İyi olmuş nişanı attığın. Kafaya ben takmıyorum.
İbrahim'i zaten gördüm, bütün neşem kaçtı. Ben gidiyorum.
Ayça, nereye gidiyorsun Ayça?
Ayça ne lan? Arzu, Arzu.
Arzu demedim mi? Ayça mı dedim ben? Arzu lütfen Arzucuğum bak. Zerdeçal'im lütfen gitme. Hatalarım olduğunu kabul ediyorum. Değişebilirim lütfen bak. Babacığım sen de izin verirsen ben tekrar halvet olacağım.
Benim için fark etmez. Kafaya takmıyorum artık.
Aferin İbrahim. Siz gidin şu köşedeki muhallebicide iki sohbet edin. Biz de burada ağız tadıyla huzur içinde bir doğum günümü kutlayalım ya.
Yetiştik mi? Damat, bak hasta değilim. Sürpriz.
Ana.
Geç kaldık ama üfledi mi bari ona yetişeydik.
Biz evde olmasaydık üfleyecekti baba.
Üf.
Hevesi kursağında kaldı.
Bu kim oğlum?
İş yerinden arkadaşı amcacığım, iş yerinden arkadaşı. Bak görüyor musun seni hala koruyorum. Niye kıyamıyorum? Çünkü sıyırıyorum.
Tamam İbrahim uzatma. Babacığım göründüğü gibi değil. Acayip bir şey çıktı bu.
Nasıl göründüğü gibi değil Erol? Nasıl göründüğü gibi değil Erol? Senin yüzünden atmadım mı oğlum ben nişanı? Sen demedin mi bana bu kız yollu diye?
Haksız mıymışım? Paketledim getirdim. 3 dakika sürdü be İbrahim.
Ama Erol...
Ama Erol ne? Ah Erol, ah Erol. Senin yüzünden ben bir de kızcağızın bana verdiği hediyeleri iade ettim. Sen dedin ki eski nişanlısının hediyelerini taşımak bir delikanlıya yakışmaz. Anne, o palto. Arzu, o palto senin bana aldığın palto değil mi?
Sen iade edince taşıyabilecek birine verdim.
Taşıyabilecek... Sevgili misafirler, bu görmüş olduğunuz kavat nişanlımdan ayrıldığım gün beni kerhaneye götürdü. Pardon babacığım. İlk kim girdi? O girdi. İkinci kim girdi? O. Ben ne yaptım? Rönt. Sonra ne yaptım? Cacık.
İbrahim kendine gel. Ailemin ve değerli eşimin bulunduğu nezih ortamda kullandığın kelimelere bak. Hiç yakışıyor mu ağzına? Orospu çocuğu.
Ben o Taci ile evlenecektim. Çirkin mirkin demeyecektim, evlenecektim onunla.
İyi ki evlenmemişsin. O da aldatıyor karısını.
Dedik ama işte dinleyen kim?
Bu 5. sınıfa kadar hep altına işedi. Şunu yediğin haneye bak. Bütün mahalleyi habersiz orziye katmış. Otur lan yerine. Otur lan yerine. Sana sıfır verdim terbiyesiz.
Ay bayılacağım. Of. Ay içime fenalık geldi.
Yeter Erol. Ben çocuğumu da alır giderim bu evden. Bir dakika bile durmam.
Sevim büyütmüyor musun biraz yavrum? Yavrum Sevim biraz büyütmüyor musun?
Gel yavrum gel. Gel. Gel yavrum gel. Gel anne gel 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 ah benim bak. Bu çocuk sana baba demeyecek. Gider kangal köpeklerine baba dedirtirim ama sana baba dedirttirmem.
Baba dedi. Bana baba dedi. Duydunuz mu?
Senin gibi evladın da. Bunun da her hareketi benim tersime.
Şu an sevinsem mi üzülsem mi bilemedim. Bir yandan ağlıyorum, bir yandan gülüyorum. Baba dedi bana. Yavrum benim. Sevim sen oğlan bana baba dedi diye mi kızdın? Yoksa sana baba demedi diye mi kızdın? He yavrum. Yavrum ayağına çorap giy, üşüteceksin. Sevim sobayı yaktın mı? Ah!
Baba, baba. Baba ne oldu? Baba, babacığım kafaya takmıyordun hani. İçine mi attın yoksa? Baba, babacığım. Bayıldın mı yoksa? He? Gözleri açık bayılır mı insan? Hastane, doktor. Erol, sen hastanede çalışıyorsun dostum. Gözü açık bayılır mı insan?
Yani İbrahim baba oğul içine ettiniz doğum günü partimin. Nasıl mutlu olacağım ben şimdi?
Babacığım, biz daha evli bile değildik. Burada bu kadar insan var. Sen niye ölüyorsun ya? Sizde bir şey var mı?
Vallahi iyiyiz çok şükür. Bir dişim çürük.
Aman tamam onu yaptırırız.
Aman onu yaptırın siz ya. Gamsızlık demek ki böyle bir şey. Nabız, şahtamar gitmiş.
Adam hayırsız evlat yüzünden göz göre göre gitti be.
Vadesiz olmuş, ölmüş. Bende ne alakası var? Bakayım. Nabız, şahtamar, vallahi ölmüş.
Biz halimize şükredelim.
Sevim, yavrum şuraya otur 2 dakika seninle konuşalım. Lütfen bak. Ölüm var, kalım var. Hayat fani, ölüm ani. Kabaktan bir kere dadı vermişim, ne olmuş yani?
Ama Erol.
Otur kızım otur. Bak hayatta neler oluyor.
Ulan Erol, ulan Erol.
İbrahim, sen merak etme dostum. Babana bizim morgda çok güzel bir yer ayarlayacağım. Emin ellerde olacak.
Benim için böyle bir şey yapar mısın dostum?
Senin için hayatta yapamayacağım şey var mı benim İbrahim?
Biliyorum, yapmayacağın hiçbir şey yok.
Aynen. Sevim otur 2 dakikaya geliyorum. Aysu çık dışarı yavrum.
İşte gördün, duydun, dinledin. Anladın mı şimdi beni? Tiksindin mi Erol'dan?
Tiksinim, tiksinim, tiksinim. Tiksinmem mi? De bu benim Arzu takıldı kafama ya.
Arzu, ah Arzu, ah. Hayatımın aşkıydı.
O bir Arzu Hanım vardı. Ziyarete gelir hala Erol Bey.
Lan! O Arzu değildir.
Dildir, dildir, o dildir, o dildir yok. Dildir o, o dildir. Ben işe gidiyorum o zaman. Bana bak, ölme ha. Çok iş var bugün, iş çıkarma. Tamam mı? Hadi.
Lan, lan! Sen şu Arzu'yu bana bir tarif et bakayım. Memişler nasıl memişler? O kadar sarkmamıştır ya. Ulan, ulan dokunamadım ki. Hiç dokunamadım ki. Ah Erol ah sen.
Yani bu sefer bence olmuş gibi ha.
Bence de vallahi.
Olmuş vallahi. Olmuş. Olmuş Sado. Aa.
Ya Murat abi Allah aşkına bırak şu karamsarlığı ya. Olmuş abi işte, olmuş, kabul et, olmuş.
Ya, olmuş ya.
Pardon, pardon. Arkadaşlar. Benim de söyleyeceklerim. Pardonnez-moi! Madame, monsieur. Goethe, Jole Süde, Pahalasın Hakkı Bey bu ne ya? Siz cameo olayını tümden yanlış anladınız. Cameo böyle bir şey değil ki.
Oh la la la! Ben kendi tarzımda cameo yaptım. Herkes Hitchcock'un tarzında cameo yapmak zorunda değil.
Lan ben 6 yaşından beri bütün Hitchcock filmlerini izliyorum. Oğlum! Evet arkadaşlar, Domuz Körfezi'ne doğru çıkarken bütün Amerikan generalleri birbirlerini böyle böyle gaza getiriyorlardı. Oğlum oğlum diye diye. Evet. Mesela Jonathan, you must go there oğlum. What? Yes oğlum yes gibi.
Yalnız sen çok yanlış bir yerden bakıyorsun. Biz tamamen gerilla filmi çekiyoruz oğlum.
Ama senaryoyu böyle değiştirirsek filmdeki mizahın izini kaybedeceğiz.
Tekin kardeşim, tıpkı senin senaryonda olduğu gibi bu insanların hepsine hayat düz bir çizgi olarak getirildi. Ama hiçbirimiz o çizgide yürüyebilecek kadar ayık olamadık lan. Evet. Evet, belki de bu işte. Belki de bu işte. Belki de. Belki de başarısız olabilirim.
Oley!
Beş parasız kalabilirim.
Oley!
Ailemin yüz karası olabilirim.
Oley!
Yüzsüz bir sahtekar olabilirim.
Oley!
Ama olmayacağım tek bir şey var lan. Pişman olmayacağım. Böyle muhteşem bir ekiple çalıştığım için sonsuza kadar pişman olmayacağım lan!
İp attım ucu kaldı da darazda gücü kaldı. İp attım ucu kaldı da darazda gücü kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. Almayı yüke koydum da ağzını büke koydum.
Almayı yüke koydum da ağzını büke koydum.
Sahne 8. Huzurevi koridoru iç gün. Koridorun bir ucunda Erol'u, bir ucunda İbrahim'i tekerlekli sandalyelerinde görüyoruz. Birbirlerine doğru dönmüşler, bir düelloya girecekmiş gibi yüzleri gergin, hazır halde bekliyorlar. Tam ortalarına düşen yerde ise yorgunluktan sandalyede uyuyakalmış Sadi'yi görüyoruz.
Şimdi arkadaşlar.
Pardon Hakkı Bey, lafınızı bölüyorum. Benim karakterimin adı neden Sadi? Kendim oynuyorum sanacaklar, ondan sonra uğraşacağız. Değiştirelim bu ismi.
Ulan bu oyuncu milleti de neye trip atacağını şaşırdı ya. Daha önceki sahneleri Sadi diye çektik. Şimdi mi söylüyorsun?
Öncesi başka hocam. Ondan sonra kariyer adımlarımı daha dikkatli atmaya karar verdim. Hayır, kendini oynuyor sanacaklar. Yapışır bu deneyimli hasta bakıcı rolü üstüme. Sonra geliştir oyunculuğunu geliştirebilirsen.
Bu konuda arkadaşıma katılıyorum. Yılmaz Erdoğan da aynı sorundan muzdaripti. Hatırlatırım, Mükremin Çıtır.
Artık tek kişilik yaşamıyorum ben. Dikkatli olmam lazım.
O ne demek lan? Gebe mi kaldın yoksa?
Bak, seviye 14 yaş seviyesi. Gebeyim mi dedim ben şimdi ya? Gebeyim mi dedim ben?
Allah Allah, tek kişilik yaşamıyormuş paşam. Ya sevgili yapmıştır diye düşündüm Hakkı Bey ya da gebe kalmıştır diye düşündüm. Bu ikincisi bana daha mantıklı geldi. Hata mı yaptım? İkisinden biri. Sondaki daha mantıklı geldi bana. Neden ses yükseltiliyor burada bana? Neden? Bunu bir öğrenebilir miyim ya? Biraz sakin ol Sadi. Relax.
Sevgili mi yaptın lan?
Yok, öyle bir şey yok.
Yalnız arkadaşlar, bakın bu huzur evine saatlik kira ödüyoruz. Planlanan saati geçersek parasını sizden kesecek Şenol Bey. Açık ve net. Ya isterseniz geyiğe devam edin. Bana koymaz. Buyurun devam edin.
3-5 kazanıyoruz Hakkı Bey çok şükür. Parası neyse veririz. Yeter ki şu işi halledelim. Sadi olmasın benim adım.
Ya bırak Allah sen abicim, nasıl olacak o iş ya? Sadi diye çektik ya ilk sahneleri.
Ha, ben onu çözdüm. Şimdi meğersem benim adım Sadullah'mış da bunlar bana samimiyetten kısaca Sadi diyorlarmış gibiymiş. Yaparsak kurtarırız.
Eser sahibi.
Buyurun efendim.
Ne diyor?
Ben buna isim bile vermedim ki. Genç hasta bakıcı olacaktı bu.
Ama Tekinciğim, daha önce konuştuk ya. Adam üç başrolden biri dedik ya. İsimsiz olmaz, ismi olsun dedik ya.
Dedik mi?
Demedik mi?
Dedik.
Bir dakika ya, nasıl ya? İsim değiştirebiliyor muyuz? Eğer öyle bir durum varsa ben de değiştireyim yani.
Kardeşim Allah aşkına seninkini nasıl değiştireceğiz? Erol ettin mi olacak?
Ben ne bileyim, daha üstüne düşünmedim. Hani ben isim değiştiriyor diye, Sadi değiştiriyor diye. Bak Sadi değiştirmiyorsa tamam, sorun yok. Ben Erol'u seviyorum yani. Erol iyi benim için.
Okeyseniz hiç dokaşmayalım bence.
Tabii tabii dokaşmayalım. Yani sonuçta eser sahibimiz burada öyle yazılmış öyle kalsın. Yolumuzdan saparsak mizahın izini kaybederiz. Ama illa değiştireceksek benim ismim Rüzgar olsun. E değil, E değil. Yani inşallah adım gibi eserim diye.
İbrahim Güzel, sade, düz. Herkes tarafından kabul edilmiş iddiasız bir isim.
Ben iddiasız. <laughs> İtiraz ediyorum. Ben iddia makamının vücut bulmuş haliyim arkadaşım. Sen tabii beni daha tanımadığın için ben sana kendimi biraz şey yapayım, izah edeyim. Halk arasında şöyle bir mottom var. Rüzgardan biraz hızlı, ışıktan biraz yavaş. Murat Cemcir. Rüzgar da o manada yani tırıvırı bir isim değil.